Ya Serpil, Nurhan ne dediydi ona böyle ne etmişmiş benim boğazımdakini çıkarırken?
Heimlich manevrası hayatım. Evet, bir defada o ani baskıyla 1 litre kadar hava dışarı boşalıyormuş. O arada da yabancı cismi atıyormuş.
Ya hakikaten ya böyle şişe mantarı gibi fırladı gitti lokma.
Ya.
<laughs>
Ya iyi ki Nurhan ilk yardım kursuna gitmiş de bunları öğrenmiş vallahi.
Canım <laughs> abartmayın, halledilirdi sonuçta yani.
Neyi halledeceksin damat? Az daha gidiydim ben.
Bir de Nurhancığım sakarlık yapıyor, bana zarar veriyor diyordun. Görüyor musunuz? Bak sakarlık yapmasını beklerken ne oldu? İnsanlık yaptı gitti çocuk.
Ben artık kalkayım. Şantiyede işlerim var çünkü.
Aşkım, hafta sonu da mı çalışıyorsun sen artık?
Yok. Asansörde tanıştığım bir kızla buluşacağım. Bir tür mesai harcayacağım yani. Hayatım yani ben olmadan halledilemeyecek bir iş. O yüzden çıkmam lazım. Görüşürüz.
Hadi güle güle. Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Hayatım, çok teşekkür ederiz ya.
Heh.
Ya babam bir an öyle nefessiz kalınca hepimizin eli ayağı birbirine dolandı.
Ya yapma Allah aşkına bir tanem ya. Böyle bir şey için teşekkür edilir mi Allah aşkına ya? Ha kim olsa aynı şeyi yapardı. Ya sen, bir tanem şimdi sen onu bunu bırak. Yarın çekim var. Ben ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Söyle, bana söyler misin? Ne yapacağım ben?
Hayatım sen boşuna telaş ediyorsun ya. Yani hiç korktuğun gibi bir şey olmayacak. Bak görürsün. Yani sen rol olarak en iyi yaptığın şeyi yapacaksın. Yani mesleğini.
O bir sürü insan olacak orada. Ben etrafımda o kadar insan varken rahat edemem. Çekinirim bir tanem.
O zaman sen de etrafındakileri görmemeye çalış. Yani yaptığın şeye odaklan.
Aşkım.
Hı.
Ben sadece sana bakarken etrafımdaki hiçbir şeyi görmüyorum. Ben sadece sana bakarken bu dünyadan kopuyorum ya.
O zaman sen de sanki ben karşındaymışım gibi düşün, olur mu?
Olur. Ben bu işi yapacağım.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.